Niye güzellik denen şekle bu kadar heveslisiniz oğlum? Ha? Niye heveslisiniz? Bir insan güneşi de sever, bulutu da sever. Ya da bir çocuğun gülümsemesine de aşık olabilir insan. İnsan dediğin şekle aşık olmaz ki. İnsan öze aşık olur, öze. İnsan sevdiğine baktın mı? Önce şırasını görür oğlum. Şeklini şuklunu değil. Ah ulan Romeo'lar. Sevdanın içine ettiniz be.
Bahar alıp gittin. Bana sonu olmayan bir son bıraktın. Bundan sonra ölüm bahardır benim için. Beni öldürüyorsun. Git.
Aşk için ölmeli. Aşk o zaman aşktır.
Aşk için ölünmez. Aşk için yaşanır arkadaşlar. Ama en önemlisi aşk gerektiğinde vazgeçmektir. Eğer duyduğun aşk etrafındakilere zarar veriyorsa onurlu bir şekilde arkanı dönüp gitmektir aşk.